Herkese merhabalar. Mucizeler Kursu'nun 198. dersinden bahsedeceğim şimdi size arkadaşlar. Dersin cümlesi bana zarar veren cezalandırmamdır. Metin şöyle: zarar görmek imkansızdır ancak illüzyonlar illüzyonlar yaratır. Cezalandırabilirim. İllüzyonu zarar görmenize sebep olabilir. Eğer yargılayabiliyor veya ceza verebiliyorsanız aynılarını size de yapılabilir. Çünkü bunları yaparak zarar verdiğinize inandığınızı göstermiş olursunuz. Bu yüzden sizin kendiniz için yarattığınız zarar verme hakkı, siz onların anlamsız, değersiz ve gereksiz olduklarını anlayıp bir kenara bırakana kadar size karşı kullanılabilirler. Siz onları bıraktığınız anda illüzyonlar etkisini yitirir ve sonuçları gibi görünen şeyler silinir. Artık özgürsünüz çünkü özgürlük sizin hediyenizdir. Hediyenizi verdiğiniz için artık onu alabiliyorsunuz. Cezalandırdığınızda esaret altında bir mahkum olursunuz. Bağışladığınızda özgür kalırsınız. Algının kuralı budur. Bilgi ise bu kuralı anlayamaz çünkü özgürlük bilginin bir parçasıdır. Hakikatte suçlamak imkansızdır. Bu yüzden suçluluğun etkisi ve sonucu gibi görünen şeyler aslında hiç gerçekleşmediler. Fakat yine de sanki olmuşlar gibi bir süreliğine onlarla uğraşmanız gerekiyor. Her illüzyon başka illüzyonlar üretir. Bir tanesi hariç bağışlama illüzyonu. Bağışlamak diğer tüm illüzyonlara cevap olarak verilmiştir. <clears throat> Bağışlamak diğer tüm rüyaları temizler ve kendisi de bir rüya olmasına rağmen başka illüzyonlar üretmez. Bunun dışındaki tüm illüzyonlar binlerce illüzyon üreterek çoğalırlar. Bağışlamak ise illüzyonları bitirir. Bağışlamak tüm rüyalara son verir çünkü o uyandıran bir rüyadır. Bağışlamak hakikatin kendisi değildir. Fakat hakikate ulaşmanız için Tanrı'nın netliği ile bize rehberlik eder. Bu rüyada Tanrı'nın evladı kendi benliğine uyanır ve Tanrı ile bir olduğunu hatırlar. Bağışlamak tüm acıları, felaketleri ve sonunda ölümü aşmanızın tek yoludur. Tanrı'nın planı varken başka bir yol nasıl mümkün olabilir? Neden Tanrı'nın planına karşı çıkarsınız? Neden ona isyan edip yanlış olduğunu kanıtlamaya çalışarak binlerce kanıt ve binlerce farklı ihtimal arayasınız ki? Tüm sorularınızın cevabının elinizde olduğuna sevinmek ve bunu kabul etmek daha akılcı bir seçim değil midir? Kurtuluşu getiren birliği kabul etmek ve hediyelerini hoş karşılayıp şükran duymak daha akıllıca değil midir? Ona kulak asmamak, direnmek ve onun sözü yerine kendi kelimelerinize inanmaktansa onun sesini duyup öğrenmenizi istediği basit dersleri öğrenerek kendinize iyilik yapmış olmaz mısınız? Onun kelimeleri işe yarar, onun kelimeleri kurtarır, onun kelimeleri umut içerir, onun kelimeleri bu dünyada bulunabilecek en büyük neşeyi ve kutsamayı sunar.
Tanrı'nın rehberinin kelimeleri direkt olarak Tanrı'dan doğar ve size ulaşırken cennetin sevgisini beraberinde getirir. Onun kelimelerini duyan cennetin müziğini duymuştur. Çünkü bu sözler sonunda her şeyi bir yapacaktır. Tanrı'nın rehberinin sözleri kaybolduğunda Tanrı'nın sözü gelecek ve hepsinin yerini alacaktır. Çünkü Tanrı'nın sözü hatırlanacak ve sevilecektir. Yaşadığımız dünyada farklı tuzaklarla doluymuş gibi görünür. Merhametin anlamsız, saldırının ise haklı gibi göründüğü birçok durum vardır. Yine de hepsi aynıdır. Onlar Tanrı'nın evladına ve kendisine ölümün sunulduğu birer tapınaktır. Tanrı'nın evladının bunları kabul ettiğini düşünüyor olabilirsiniz. Fakat onların kanlarıyla karşılaştığınızı düşündüğünüz alana baktığınızda göreceğiniz şey bir mucizedir. Onların öleceğini düşünmek ne kadar da aptalcadır. Saldırabileceğinizi düşünmek ne kadar da aptalcadır. Suçlanabileceğinizi veya cezalandırabileceğinizi düşünmeniz ne kadar da aptalcadır. Tanrı'nın evladı ölebileceği düşüncesi ne kadar da aptalcadır. Bu düşünceler benliğinizin sükunetini hiç değiştirmez. Benliğiniz bağışlamaya ihtiyaç duyabilecek hiçbir suçlamanın farkında bile değildir. Tüm rüyalar hakikat için anlamsız ve yabancıdırlar. İllüzyonları hakikate götürebilecek köprüyü hakikat dışında ne kurabilir? Bugün özgürlüğün gelip evini içinizde inşa etmesi üzerine çalışıyoruz. Hakikat bu kelimeleri zihninize yerleştirdiğinde ışığa giden yolu bulursunuz ve karanlık sona erer. Bana zarar veren cezalandırmamdır. Sadece bağışlamak beni özgür kılabilir. <clears throat> Bugün her türlü kederin, bağışlamayan düşüncelerin arkalarında saklanmakta olduklarını ve bağışlamanın iyileştiremeyeceği bir keder olmadığını unutmayın. Tanrı'nın evladının suçlanıp cezalandırılmayacağını kabul ederseniz anında cenneti hatırlar, dünyayı ve onun tüm garip inançlarını da birlikte unutursunuz. Bu son rüyanın içinde mucize bilincini hiç değişmemiş olarak görürsünüz. Bu kutsal rehberin hediyesidir ve onu size Tanrı'dan getirmektedir. Bugünün hem dünyada hem de sizin kutsal evinizde tam bir kutlama günü olmasına izin verin. İki dünyaya da nazik davranın. Onları suçladığınızı düşündüğünüz her şeyi bağışlayın ve yola açın. Bu şekilde mucize bilincinin kutsallığında parlayan saflığınızı görün. Şimdi tüm dünyada sessizlik oluyor. Şimdi daha önce anlamsız düşüncelerin birbiriyle yarıştıkları yerde sadece dinginlik var. Şimdi dünyanın yüzeyinde sükunetin ışığı ve rüyasız bir uykunun sessizliği var. Şimdi dünyada sadece Tanrı'nın sözü var. Bir süre boyunca duyabileceğiniz tek şey bu. Daha önce yarattığımız tüm semboller ve yaptığımızı düşündüğümüz her şey Tanrı'nın tek evladı olarak yarattığı zihinden tamamen kaybolur.
Tanrı'da cezalandırma olamaz. O kutsaldır ve mükemmeldir. Merhamet düşüncelerine ihtiyaç yoktur. Her şeyi barındırana hediyeler verilebilir mi? Masum olanı bağışlama rüyasını gören kimdir? Tanrı'nın evladı olarak ona bu kadar benzeyen ve kendi benliğini bulduğunda daha fazla algılamasına gerek olmayanı kim bağışlayabilir? Tanrı'nın evladının vizyonu içinde zamansızlıkla arasındaki mesafe çok kısalır ve sadece bir an olur. Kendi benliğinizin vizyonunu görür ve Tanrı'nın içinde sonsuza kadar yok olursunuz. Bugün bizim görüşümüz ve bu vizyon arasında duran her şeyi tamamen ortadan kaldırmaya daha da yaklaşıyoruz. Bu kadar yol açtığımızdan dolayı memnun olalım ve hatırlayalım ki bizi bu kadar yol boyunca destekleyen o bundan sonra da bizi bırakmayacaktır. Çünkü o Tanrı'nın bize verdiği hediyeleri sunmak için bizimledir. Şimdi kurtuluş zamanımızdır. Zaman gelmiştir. Zaman bugün gelmiştir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de bu şekildeydi. Mucizeler sizinle olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.